Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere video başında görmüş olduğunuz üzere bilgisayarımıza virüsün bulaştığını nasıl anlarız onu anlatacağım. Arkadaşlar şimdi size gerekli beş madde sayacağım zaten. Şimdi bu beş maddeden herhangi birisi veya beş maddenin hepsi varsa anlayın ki bilgisayarınıza virüs bulaşmıştır. Ama bunun yanında da sizlere bunun çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Ayrıca sizlere belli başlı virüs programları da söyleyeceğim. Şimdi gelin arkadaşlar bilgisayarımıza virüsün nasıl bulaştığını ben sizlere bir anlatayım. Dostlarım, bilgisayarımıza ilk madde olarak gidelim. İlk başta bilgisayarımıza virüs bulaşmasını anlayacağımız nokta bilgisayarda anormal bir şekilde yavaşlama. Yani şöyle diyelim, bilgisayarı uzun zamandır kullanıyorsunuz. Hiçbir şekilde yavaşlama görmediğiniz bilgisayarda, tıkır tıkır işleyen, hızlı çalışan bir bilgisayarınızda bir anda anormal bir şekilde kasmalar, donmalar meydana geldi veya yavaşladı. Bakın bunlar en önemli unsurlar. Zaten en temeli buradan başlıyor. Peki bunların nasıl bulaştığını da sizlere açıklayacağım. İkinci maddemize gelelim. İkinci maddemizde bilgisayarın beklenmedik bir anda kilitlenmesi. Bilgisayarınız hiç böyle bir şey yapmadığını görüyorsunuz, biliyorsunuz ama bir anda kilitlendi. Biliyorsunuz ki bilgisayara hiçbir kötü bir şey getirmedim ki nasıl olmuş olabilir? Bunu söyleyeceğim sizlere ayrıyeten, şu maddeleri bir sayayım. Bilgisayarınızda anormal bir şekilde yavaşlama ve bilgisayarınızda bir anda kilitlenme meydana gelmesi. Böyle beş saniye ve on saniye duraklayıp tekrardan bilgisayarın çalışmaya devam etmesi. Üçüncü maddemiz ise dosyaların anormal sesler. Hani bir anda donarda bir ses ritminde takılı kalır ya. İşte o ses ritminde tuhaf tuhaf seslerin gelmesi. Görseller, davranışlar sergilemesi bilgisayarın. Tekrardan alıyorum üçüncü maddemizi. Dosyaların anormal sesler ve görsel davranışları göstermesi. Mesela bilgisayarın bir anda çöktüğünü gördünüz. Dondu, kilitlendi, garip garip sesler verdi ve bir anda kilitlenip çökme aşamasına geldiğini fark ettiniz. Bunlar da belirtileridir arkadaşlar. Dördüncü maddemiz, normalde bilgisayarımızda kullanmış olduğumuz, açmış olduğumuz dosyaların açılmaması. Bir anda örnek veriyorum, her gün oynadığımız oyun. Oyunun bir anda bu dosyanın eksik olduğunun hatası vermesi. Uzun bir süredir oynadığın oyun bir anda hata vermesi, açılmaması veya herhangi bir klasörünüzün açılmaması. Yani açılan dosya niye açılmasın? Ardından bakın bu saydıklarım virüsün belirtileri. Beşinci maddemiz arkadaşlar, bilgisayarınızın isteğiniz dışında hareket etmesi. Şöyle, siz bilgisayara farklı bir komut veriyorsunuz. Örnek vereyim, tarayıcınızı açacaksınız. Açmış olduğunuz tarayıcıya komut veriyorsunuz. Ama bilgisayar komutunuzu almayıp herhangi bir başka bir şey açıyor.
Yani sizin isteğiniz dışında hareket etmesi diyoruz biz buna. Peki arkadaşlar, bilgisayara virüs bulaştığının maddelerini saydık. Peki virüs nasıl bulaşır? Yani ne oluyor da birdenbire bilgisayara virüs bulaşıyor? Şimdi bunu açıklayacağım sizlere. Bakın arkadaşlar, şu noktalara dikkat edin. Birinci noktamız arkadaşlar. Bilgisayara şöyle virüs bulaşır. Tarayıcınızda, tarayıcınızda herhangi bir siteye girerken bilmediğiniz, ilk defa girdiğiniz veya müzik indirirken, video indirirken fark etmez. Önünüze gelen bilindik sitelerin veya bilinmedik sitelerin bir anda reklam koyması ve sizin bir anda o reklamlara tıklamanız. O reklama tıkladıktan sonra bir anda bilgisayarınıza istemsizce virüs girebilir. Yani sizin elinizde olmadan. Bu telefonlar için de geçerli arkadaşlar. Telefonlara da herhangi bir siteye girdiğiniz zaman telefonda da aynı şekil bir anda virüs bulaşabiliyor. Yani siz fark etmeden bilgisayarınıza veya telefonunuza internet üzerinden reklamlar aracılığıyla virüs iniyor arkadaşlar. İkinci bir virüs bulaşma olasılığı, diyelim ki bilmediğiniz bir link gönderildi. Linke tıkladınız. Bakın linklere tıklarken gerçekten şu linklere çok dikkat edin. Şimdi bir arkadaşınız link gönderdi. Bilgisayardan WhatsApp üzerinden giriş yaptınız diyelim. Telefondan tıklamadınız. Bilgisayardan açtınız. Bilgisayardan açılan o linkten arkadaşlar içine virüs yerleştirilmiş olabilir. Ve yerleştirilen virüs içerisinde arkadaşlar bilgisayarınızdaki bilgilerinizin de çalınma olasılığı yüksek. Bakın bunları da söylemiş olayım, aklınızda bulunsun. Bilgileriniz dahi gidebilir. Bu konuda her gelen linke tıklamıyoruz ve dikkat ediyoruz. Peki hocam, güzel anlattıkların iyi de bu virüsleri biz nasıl yok edeceğiz? Nasıl atacağız? Yani ben istemiyorum olmasın. Kimse istemez bilgisayarına veya telefona virüs bulaşması. Ki ben şu an bahsettiğim bilgisayar. Telefondan da birkaç örnek vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi bu virüsü nasıl yok edeceğiz hocam? Anlatıyorum. Bakın iyi dinleyin arkadaşlar. Bildiğiniz üzere piyasada bilindik belli başlı virüs programları var. Bu virüs programları bir nevi de olsa sizin virüslerinizi algılayıp siliyor. Ama şunu söyleyeyim. İllet virüsler var arkadaşlar. Bu illet virüsler bilgisayara bulaştı mı el çekmiyor. Yani eninde sonunda size o formatı attırıyor. İşte bu sayacağım altı tane uygulama, virüs programı belli başlı da olsa profesyonel bir şekilde çoğu virüsü siliyor. Ama dediğim gibi illet virüsler arkadaşlar bilgisayara bulaşınca mahvediyor. Yani bize formatı şart koşuyor arkadaşlar. Şimdi gelin bu belli başlı altı tane uygulamamızı sayalım. Birçoğunu biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Ama program kullanmadan virüs e, silmek isteyen arkadaşlar olabilir. Bunun için de şöyle söyleyeyim size. E, çalıştır komutundan M R T, yani Windows'un da çalıştıra da girmeden M R T yazarak Windows'un e, güvenlik e, temizleyicisi var. Ondan arkadaşlar temizliğinizi yapabilirsiniz ki o da çok detaylı bir şekilde temizlemiyor. Yani şöyle virüs normal güvenilir bir e, dosya konumuna geçebilir. Güvenilir bir dosya konumuna geçtiği zaman ise Windows o virüsünüzü göremeyebilir arkadaşlar. Ki bunun için çoğu uygulama devreye giriyor. Şimdi altı tane uygulama sayacağım size. Bunlardan birincisi Kaspersky arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bunu. Bu da e, virüs programı kullanılabilir ki bunların çoğu zaten belli üst daha detaylı temizlik için ücret istiyorlar arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım.
İkincisi Bitdefender arkadaşlar. Bu da aynı şekilde antivirüs uygulaması. Üçüncüsü Avast virüs programı arkadaşlar ki çoğumuz belki kullanıyordur bunu. Dördüncüsü Microsoft Windows Defender, yani Windows'umuzun hiçbir şekilde program indirmeden kullanabileceğimiz virüs programı. Dördüncüsü arkadaşlar kullanacağımız A V G antivirüs programı. Yani bu saydıklarım arkadaşlar hepsi Fire sürümünde olanlar arkadaşlar. Bunları da size söylemiş olayım. Gelelim arkadaşlar en son olan arkadaşlar antivirüs uygulamamız Avira Fire antivirüs uygulaması. Bunlar bakın dediğim gibi tekrar sayayım. Kaspersky Fire uygulaması, Bitdefender aynı şekilde Fire uygulaması, Avast'ın Fire uygulaması, bir tek Microsoft'un Windows antivirüsü ki bu da uygula-, programsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. A V G antivirüsün Fire'ı ve Avira Fire'ın antivirüsü arkadaşlar. Bunlar e, Fire yani e, size kısa belli bir şekilde ücretsiz versiyonunu veriyor arkadaşlar deneme sürümü olarak. Tekrar tekrar söylüyorum. Linklere, girmiş olduğunuz sitelere, bilgisayarınıza sürekli flash takıp çıkartıyorsanız ki herhangi bir bilgisayardan o takılı olan flash'a virüs bulaşıp sizin bilgisayarınıza da bir anda gelebilir. Bunlara da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Dostlarım benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra açıkla, kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut olan sorularını sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.